Merhabalar herkese. 19. bölümdeyiz. Kitabımız yine kalıtımdan bahsetmiş. Kalıtımı iyi dokümente etmediğiniz takdirde kullanmaktan kaçının. İhtiyaçlarınızı kesinlikle kalıtıma uygun belirleyin. Eğer böyle bir ihtiyacınız yoksa kullanmayın. Kitap tamamen bunun üzerine dönmüş bu bölümde de. Ve dokümantasyon öneminden biraz bahsetmiş ama çok derine girmeden biz de buna yakın bir şeyler işleyeceğiz. Tabii ki dokümantasyona ve diğer kurallarımıza girmeden önce kitabın yine bahsettiği bir örnek var. Kitabın özellikle söylediği, hani bir kalıtım kullandığınızda bakın bir super diye bir sınıf yaratmış kitabımız, bir de sub diye bir sınıf yaratmış. Biz farklı örnek üstünden gideceğiz. Burada eğer diyor bir kalıtım kullanacaksanız bunun constructor'ı içinde kesinlikle override edilebilen bir metot kullanmaktan kaçının diyor kitabımız. Bunun nedenlerini görelim. Ben kitabın örneğini kullanmayacağım çünkü bu düz bir sınıf. Hani beni override et gibi bir mentalite var ama diyelim ki şöyle bir örnek olduğunu düşünelim. Ana sınıf, çocuk sınıf diye ben iki sınıf açtım. Bu bir abstract sınıf olsun. İçeride de abstract override me diye bir metodumuz olsun. Bunu abstract yapmamın nedeni ve bunun constructor'ında da fark ettiyseniz, hatta şunları silelim şimdilik. Zaten debuglarız buraları. Şimdi constructor'ında ne yapıyorum? Override edilebilen, hatta override edilmesi gereken, bu bir metot abstractsa abstract sınıfı extend eden metotlar gidip bu metodun gövdesini doldurması lazım bildiğimiz gibi. Ben böyle bir yapı kullandığımda constructor'da ne yapıyorum? Override edilebilen bir metot çağırıyorum. Hani biz gerçek hayatta işte şey olabilir. Bu bir banka sınıfı olabilir ve içeride belirli bir faiz set, hani hesaplamalarının değerleri setlenebilir atıyorum. Şimdi bunun böyle bir kullanımı yapmamanız gerekiyor. Neden? Hemen görelim. Bir tane çocuk sınıfım olsun. Bunu extend ediyorum. Şunu sildim. Zaten bunu extend ettiğinizde bunu override etmek zorundasınız. Bakın gördüğünüz gibi biz yine metodumuzu geri alalım. Abstract yapmamın nedeni dediğim gibi buydu. Şimdi çocuk sınıfta da bir tane değerim var ve constructor'ım içinde ne yapıyorum? Bu değerimi setleme operasyonu yapıyorum. Hatta şu yazıyı da siliyorum. Debuglayacağımız için kafamız karışmasın. Ve burada da override metodunu override etmek zorundayım abstract olduğu için ve bu değeri burada yazdıralım dedik. Şimdi buradaki mentaliteye bakalım. Bir tane main metodum var. Bu main metot içerisinde bir tane çocuk nesnesi oluşturdum. 42 değerinde bakın. Değerimi 42 verdim. Bakalım gerçekten 42 olacak mı? Bunun için görmek için şuraya bir breakpoint atadım. Ve bir de şu da bir breakpoint atadım. Görelim. Şuradan başlayacağız yolumuza.
Debug Java application, tamam. Geldik şimdi. Nesnemizi oluşturuyoruz. Niye ilerlemiyor bu? Tamam, neyse. Bir adım ileri gittim. Şimdi çocuk sınıf, ilk buraya geldim değil mi? Bir çocuk sınıf nesnesi oluşturacağım. Şimdi geldiğimde bakın direkt çocuk sınıfının nesnesi bir değer ataması yapılmadan, bakın değerim şu an 0. 42 değeri atanmadı. Yapılmadan gidip direkt ana sınıfımdaki bir olay çağrılıyor. Gidip bu abstract metodu çağırıyorum. Bakın 0 yazıyor. Bunun 0 yazması çok normal. Şöyle gidelim. Çünkü daha değerime, az önce gördüğünüz gibi değerime bir şey atanmadı. Siz böyle bir yapı kullandığınızda, override edilebilen bir metodu constructor'da kullandığınızda şeyi unutmamanız lazım. İlk başta gidip bunun ana sınıfının constructor'ının çalıştığını gördüğümüz gibi, bakın ilk bu çalıştı. Unutmamamız lazım. Ve ondan sonra ne yapıyor? Yoluna devam ediyor. Artık şu saatten sonra bir değer eşitlemesi yapıyor. Bakın artık değerim 42 olarak geldi buraya. Ama gördüğünüz gibi 0 bastı. Yani bunun nedeni bu şekilde. Eğer başta bir setleme işlemleriniz falan olursa bu çözemeyeceğiniz, hani zor da bulunacak, karmaşık bir kodda zor bulunacak, tespit edilebilecek bug'lar başınıza yol açabilir, karşınıza gelebilir. O yüzden böyle bir inheritance yapısında constructor'ın içine kesinlikle şey yapmayın diye bir öneri geçmiş. Override edilebilen metot yapmayın. Yani bir metodun override edilmesini istemiyorsam, mesela açayım şuraya. Sub dedim, super dedim. Atıyorum bunu override edilmesini istemiyorsam bence en temiz yollardan biri, atıyorum, <laughs> beni override etme. Yani comment diye bir şey var hayatımızda. Onu unutalım. Ben bununla ilgili çok doküman var. Hani yazılım <laughs> dünyası ikiye bölünmüş bile diyebilirim. Hani güzel kod comment istemez. İşte yorum satırı gereksizdir falan gibi. Ben ortadayım yani. Belirli metotlarda gerek yok. Belirli metotlarda da gerek var bence. Ama tabii burada şöyle bir yöntem yerine tabii ki bunu şey yaptığımda hani private dedim atıyorum. Bakın direkt override'ı sil diyor. Bu bir override işlemi değil diyor veya direkt en daha temiz bir yol final dersem direkt yine override edemezsin diyor. Hani bu tarz yöntemlerimiz var kullanmak için. O yüzden inheritance yapısı Kullanılırken dikkat edilmesi lazım bu tarz olaylara. Ya zaten kitabın da en şeyi o yani. Hani bir inheritance extend, yani şu yani keyword'ü kullandığınız zaman iki sınıfı direkt birbirine bağlı hale getiriyorsunuz. Bu da hani gerçekten bir is a relation yoksa ve tamamen birbirini kapsamıyorsa, ki geçen derste bahsettiğimiz gibi, hani kalıtım yapısını kullanmak ileride başınıza büyük belalar açacak. Hatta çoğu insan kalıtım yerine işte kompozisyon kullanın, sınıflarınız hep final olsun, interface ile kontratlarınızı yazın gibi yapılar şey yapıyor. Bence ama doğru yerde kullanıldığında bir sıkıntısı yok. Gelelim diğer bir konuya. Eğer benim kalıtıma ihtiyacım yoksa ve kalıtım yapmak istemiyorsam kalıtımın önünde kesmem lazım. Bunun için de belirli yöntemler var. Mesela kalıtıma hayır diyelim ya da böyle bir slogan gibi olmasın. Kalıtım kaçış diyelim. Ve bu da çok şey oldu <laughs> sanki. Neyse. Şimdi bir tane de çocuk diyelim. Kalıtım çocuk. Ya çok kötü yapmışsa falan. Neyse. Bir tane şeyim var burada. Kalıtım kaçış diye bir sınıfım var. Bir tane de kalıtım çocuk diye bir sınıfım var. Ben istiyorum ki şimdi extend, vallahi sınıf adları çok kötü oldu, kusuruma bakmayın. Burada kalıtım çocuktan extend edeceğim bunu. Ben eğer kalıtımın önünü kesmek istiyorsam benim aklıma direkt ilk başta gelecek şey şu olması lazım. Final yani kelimesi direkt benim için kalıtımın önünü kesiyor. Şu bir aklımızda bulunsun. İkinci ve yine temiz yollardan bir tanesi yarar sınıflarında da işlediğimiz private constructor yapmak. Bu da bizim önümüzü direkt kesiyor. Public yaptık tabii şu an. Private yaptığım zaman yine bu da kalıtımın önünü kesiyor. Yani extend'i kullanmak istemiyorsanız bu tarz yöntemlerle bunu yerine işte static factory'leri falan kullanabilirsiniz. O dersi yine linklerim, izlemenizi tavsiye ederim. Bu tarz şeylerle kalıtımın önünü kesebilirsiniz. Eğer illa biri benim metodumu hani şey extend etmesin diye. Veyahut hani dediğim gibi en temiz yollardan birisi yani do not inherit this class. Bu sınıfı extend etmeyin diyebilirsiniz. Yani bu comment diye bir şey var yani hayatımızda. Hani dediğim gibi çoğu hani yazılımcının çok tartıştığı konu. Bunu yapmalı mıyız, yapmamalıyız diye. Ama şey görelim. Bu dersin bir tanesi de geri kalanından anlatılan hep commentlerin öneminden de bahsediyor bu kitabımız. O yüzden bahsettiği için az da olsa gireceğim. Kitapta çok bahsetmemiş gördüğünüz gibi bir iki sayfada sadece şeylerimiz var.
Şimdi mesela en basitinden bir tane örneğe gidelim. Şurada daha önce açmıştım sanki. Gittiğimizde mesela Java'nın hemen hemen her kütüphanesinin, her şeyinin, her sınıfına gittiğimizde burada bize karşımıza çıkan şu yazılar var. Bunlara Javadoc deniyor. Java Document. Bunlar şeyden geliyor. Yani formatı temel olarak şu şekilde. Şöyle şöyle başladığınızda direkt siz bir Javadoc şey yapmış oluyorsunuz, oluşturmuş oluyorsunuz. İnternetten bir tane bulduğum Türkçe bir kaynaktan içerisine şöyle parametreler de alıyor. İşte sınıfı yazan kişi, metodun kullanım örnekleri, işte şunu görmesi gerekir, versiyonu budur, İşte oluşturulma tarihi, ne dönecekse falan vesaire gibi şu tarz parametreleri var. Bunlar hani araştırabilirsiniz. Çok şey değil, hani zor, komplike şeyler değil. Burada da zaten bir tane örneğin üstünden gidelim. Aynı şekilde bu HTML bir formatı olarak gözüktüğü için burada HTML tagleri görmeniz normal. Temelinde böyle. Eğer bir sınıfı ekstra kalıtımda kullanacaksanız veya herhangi bir açıklama ihtiyaç duyduğunu düşünüyorsanız comment yazmanın önemi var. Hani Java'daki dediğim gibi tüm kütüphanelerin sınıflarında, hani ister Spring'e gidin ister ona, hepsinde şeyler var. Güzel dokümantasyonlar ve metot seviyesinde dokümantasyonlar, parametre seviyesinde dokümantasyonlar mevcut. Evet, temel olarak bu derste anlatacağımız şeyler bunlar. Yine geçen derste de bahsettiğimiz bazı şeylere de değindik. Daha fazla uzatmaya gerek yok. İyi seyirler.